Dostların arasındayız, güneşin sofrasındayız.
Ama nasıl bir tiyatro? Nitelikten, kaliteden asla ödün vermeyen.
Lise yıllarında kendini buldu. Bulunduğumuz, beraber okuduğumuz okul bizim içimizde saklı olan şeyleri ortaya çıkarttı.
Çok müthiş bir oyundu. Sonra tabii ki Bir Delinin Hatıra Defteri. Ayrı bir oyunculuk dehasıydı.
Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Ve gayrisi, mesela benim o sene yatma.
Gerçekten bir tiyatroya adanmış ömürden bahsediyoruz. Ve hep bir dik duruştan bahsediyoruz. Biz 2019 yılında çalışmaya başladığımızda yaklaşık 2 yıl kadar belgeselin çalışma süreci gerçekleşti ve 2 yılda bitirebildik belgeseli. Ve şunu söylemek istiyorum ki belki de pandemi olmasaydı biz bu belgeseli gerçekleştiremeyecektik. Çünkü Genco Erkal sürekli bir yerdeydi. Ya bir turnesi vardı ya bir provası vardı. O yüzden pandeminin <laughs> çıkması herkesi eve kapattı ama bu Genco Erkal için aslında yeni bir mesaiydi, yeni bir şey yapmaktı ve bu sayede boş kalmamış oldu. Biz o belgeseli sürekli gezerek çektik. Onun sahne aldığı tiyatrolarda, onun evinde, mekanlarında, en sonunda Afrodisyas'ta Antik Tiyatro'da bitirdik. Ruhi Su'yla olan ilişkisini orada uzun uzun anlatıyor. Tabii ki Ruhi Su, Dostlar Tiyatrosu için o dönemde çok önemli bir isim. Çünkü Mehmet Akan'ın aslında şey yaptığı, başında olduğu halk dansları topluluğu, türküler ve o da aslında Türkiye'de bir ilk defa abonman sistemini getiren bir topluluk, Dostlar Tiyatrosu topluluğu. Türkiye'de ekonomik koşullar tiyatroya, sanata çok müsaade etmediği için o da <laughs> devam edemedi tabii. Genco Erkal da bunu çok uzun süre devam ettirmeye çalıştıysa da Herkesin bildiği gibi son 20 belki 30 yılını tek başına devam etmek durumunda kaldı. Elbette büyük prodüksiyonlar yapıldı, elbette yanında isimler oldu. Ama Genco Erkal ismi tabii ki tek başına yola devam etti diyebiliriz. Mahkemeyi hiç unutamıyorum. Ona dava açıldığı süreçte ben mahkemede hemen hakimin arkasından izliyordum, arka kapıdan görüyordum. Hayatta ne söylediyse, Twitter'da ne yazdıysa, sosyal medyada ne paylaştıysa aynısını hakimin karşısında da söyledi. Ve tabii oradan da beraat etti. Çünkü zaten bir suç yoktu ortada. Neden politik tiyatro? Açıkçası zaten Genco Erkal'ı düşündüğünüzde başka bir şey olmasının çok mümkünatı yok. Çünkü hayata karşı hep bir çabası var. Hep içindekini anlatma derdi var. Ve bunu da tabii ki politik tiyatro ile yapabilir. İnsanları güldürerek bunu yapamaz mısınız? Elbette yaparsınız. Fakat o biraz daha bu yönünü tercih etti. Biraz belki de Robert Kolej de onu oraya itmiş olabilir. Çünkü Robert Kolej tiyatro açısından çok önemli. Çok da değerli oyuncuların yetiştiği bir okul. Oradaki kültür, kendi okudukları onu politik tiyatroya itti diye düşünüyorum.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bilmiyorsun tabii bilmezsin. Sokrates, sorun sadece para da değil. Senden hoşlanmamaları. Birçok kişi nefret ediyor senden. Neden?
Hayır, bana diş geçiremiyorlar sadece.
Düzene uymadığın için senden nefret ediyorlar. Atina'nın at sineği diyorlar sana.
Öyle saraylarda değil, sokaklarda. Bir aşağı bir yukarı gezip karşısına çıkanlara sorular soran, yaşamı sorgulayan adamdır Sokrates. Sokrates ki savunmasında bile bir ağacın kökleri sorgulanmakla yıkılıyorsa belki de yıkılsa daha iyidir diyen Sokrates.
Değil mi ki ayaklar altında insan onuru? O kız olan kız erdem dağlara kaldırılmış, hor görülmüş, el emeği göz nuru. Elveda dostlarım benim. Hoşça kalın.
Sizi canımda, canımın içinde, kavgamı kafamda götürüyorum.
Emeklerinize, yüreklerinize sahip sevgili gençler, Türkiye'nin erkekleri, kızları, aydınlık, güzel yüzleri. Bugün gerçekten anlamlı bir gün. Böyle güzel bir günde onun birinci ölüm yıl dönümünde bile onu unutmadan ve diğer yıllarda da onun aydınlık, politik, eleştirel, düşündüren ama hepimizin üzerinde izi ve emeği olan yoldan yürüyen bu güzel gençlerimizi emeklerinden dolayı yürekten kutluyorum. Doğru yolda ama eleştirel bir biçimde güzel günlerde yine buluşmak dileğiyle, onlarla buluşmak dileğiyle yolları açık olsun diyor. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum sevgili gençler.